Kekemelik, konuşma akışındaki kesintilerle karakterize bir konuşma durumudur ve bu durum, kelimeleri akıcı bir şekilde telaffuz etmede zorluğa yol açar ve kaygıdan kaynaklanmaz, ancak kaygı bunu daha da kötüleştirebilir. Asıl sorun, dudaklar, çene ve gırtlak dahil olmak üzere konuşma aygıtının koordineli aktivasyonunda yatmaktadır. Bu hassas koordinasyon bozulabilir ve kekemeliğe yol açabilir. Nörobiyolojik olarak kekemelik, hareketleri koordine eden bir beyin bölgesi olan bazal ganglionlardaki bozulmalarla bağlantılıdır. Bu bölgedeki hasar veya atipik işlev kekemeliğe yol açabilir. Bazı kişiler doğal olarak iyileşebilirken, diğerleri bunu yönetmek için davranış terapisine ihtiyaç duyar. Bazıları için kekemelik çocuklukta başlayıp yetişkinliğe kadar devam edebilir. Konuşma terapisiyle erken müdahale, nöroplastisitenin en güçlü olduğu zamanda yararlanılarak faydalı olabilir. Teknikler genellikle akıcı konuşmayı kolaylaştıran koşullar yaratmaya ve konuşma koordinasyonunu iyileştirmek için işitsel geri bildirimi değiştirmeye odaklanır. Kekemeliğin karmaşık nörolojik ve psikolojik faktörleri içerdiği ve hedefli terapinin bu durumun yönetilmesine önemli ölçüde yardımcı olabileceği düşünülmektedir. Beyin haritalama prosedürleri sırasında, belirli beyin bölgelerini uyarmak kekemeliği geçici olarak tetikleyebilir veya hafifletebilir. Bu, konuşma üretiminde kesin beyin işlevlerinin rolünü vurgular. Bu mekanizmaları anlamak, konuşma akıcılığını iyileştirmek için duyusal motor bütünleşmesine odaklanan davranışsal terapiler gibi terapötik yaklaşımları iyileştirmeye yardımcı olur. Kekemelik genetik mi? Evet, kekemelik genetik bir temele sahip olabilir. Bazal ganglionlarda meydana gelen hasarlar veya bozukluklar kekemeliğe yol açabilir. Bu, kuşlarda yapılan çalışmalarla desteklenmiş olup, insanlarda da benzer nörolojik yapılar kekemeliği etkileyebilir. Ötücü kuşlar üzerinde yapılan çalışmalar ayrıca bu bölgedeki bozulmaların seslendirmelerinde kekemeliğe benzer örüntüler oluşturabileceğini göstermiştir. Ek olarak, kekemelik nörolojik bir yatkınlık içerir, yani bazı insanların sinirsel bağlantıları nedeniyle kekeme olma olasılığı daha yüksektir. Özellikle çocukken bazal gangliyalarda yaşanan hasarlar veya genetik bazlı bozukluklar kekemeliğe neden olabilir. Bu beyin bölgesi, konuşma hareketlerinin koordinasyonundan sorumludur ve genç yaşta bir hasar meydana geldiğinde kekemelik gelişebilir. Ancak, kekemelik genellikle terapiler ve davranışsal tekniklerle yönetilebilir. Dolayısıyla kekemeliğin genetik bir bileşeni olmasına rağmen, çevresel faktörler ve beyin yapısındaki diğer değişiklikler de kekemeliği etkileyebilir. Kekemelikte nörotransmitterler, dopamin, anormal dopamin düzeyleri sıklıkla kekemelikle ilişkilendirilir. Tedaviler genellikle aktivitesini azaltmak için dopamin antagonistleri içerir ve bu da potansiyel olarak konuşma akıcılığını iyileştirir. Aşırı dopamin aktivitesi konuşma ile ilgili motor fonksiyonları bozabilir. Motor kontrolü, dopaminin motor aktiviteleri düzenlemedeki rolü iyi bilinmektedir.
İşlev bozukluğu, kekemelikle potansiyel bir ilişki olduğunu düşündürebilecek motorla ilgili durumlara yol açabilir. Nörolojik düzenleme, dopaminerjik aktivitedeki değişiklikler, konuşma akıcılığı için kritik olan çeşitli sinirsel düzenleme biçimlerini etkiler. Aşırı aktivitesi, aşırı dopamin aktivitesi genellikle motor kontrolündeki bozulmalarla ilişkilendirilir ve bu durum konuşma üretiminin hassas motor koordinasyonunu gerektirdiği için kekemelikte rol oynayabilir. İlaç etkisi, dopamin aktivitesini azaltan bazı ilaçların, örneğin antipsikotikler, kekemelik semptomlarını iyileştirdiği ve dopamin bağlantısını düşündürdüğü gözlemlenmiştir. GABA, gamma-aminobütirik asit, GABA inhibitör bir madde olduğundan, düzensizliği sinirsel inhibisyon kontrolünü etkileyerek konuşma zamanlaması ve akıcılığını etkileyebilir. Serotonin, özellikle sosyal durumlarda kekemeliği şiddetlendirebilen ruh halini ve kaygıyı etkiler.